Elazığ Spor Artvin Hopa Spor maçı sonrasında basın mensuplarına bir değerlendirmede bulunan Elazığ Spor Teknik Sorumlusu Kenan Kamaç, takımın iyi mücadele ettiğini, tecrübesizliğin kurbanı olduklarını belirtti.
Yarıda özellikle rakibe pozisyon vermeden üstünlük sağlayarak iyi oyunla e, üstü, üstün taraf olan bizdik. Akabinde ikinci devre e, savunmada özellikle hatalar yapmaya başlayınca bu sefer orta sahadaki oyuncularımızın sakatlığı e, ve önde top tutamamamızdan dolayı bir panik yarattı. Oyuncu değiştirirken oyuncu diğeri diyor hocam benim ayağım sakatlandı. Onu değiştirirken diğeri kendini yere atıyor. Yani biz de o anda şey yaptık. Yani oyunun genelinde baktığımız zaman iyi oyun oynuyoruz. Fakat oyuna sonradan giren oyuncuların oyuna bir katkısı olmadı. Bu bizi üzdü. Her zaman işte geçen iki maçta da aynı bireysel hatalardan goller yiyoruz. İlk golü gördünüz. İlk golü yediğimiz golde rakibimize pas yaparak adeta bir sıfır geriye düştük. Daha sonra toparlanarak iki bir öne geçtik. Biz iyi mücadele ediyoruz. İyi, iyi bir takımız.
Evet.
Fakat şanssızlıklarımız var. E, alternatif oyuncularımız yok. İşte mecbur ikinci devre uzun oynayacaklarını tahmin ediyorduk. Çift santrfora döndüler. Sonra üçüncü santrforu koydular. E, biz de mecburen tedbir aldık. O tedbirlerde iki tane stoperi koyduk. Onları e, mark etmek için ama yine arkada sol tarafta boşluk olunca rakip onu iyi değerlendirdi. E, üzülüyoruz tabii. Yapacak bir şey yok.